Kur'an'ın içerisinden nübüvveti çalacaksın. Nübüvvet üzerine salavat çarpıtması gibi bir çarpıtma uyduracaksın. Buna da Ahzab 56. ayeti alet edeceksin.
Evvelki gün sohbet ederken gittiğim yerde bir tomar soru geldi. Sorulardan biri, hocam Allah hakkında işte Allah'ın projesi diyorsunuz, Allah'ın ismini anıyorsunuz, Celle Celaluhu demiyorsunuz falan. Efendim epey bir şey yazmış. Ya protokolü sevmiyorum be. Yani ben Rabbimle arama protokol koymak istemiyorum. Yağcılığı da sevmiyorum. Allah biliyor. Anlatabiliyor muyum? Kur'an'da 2900 kere Allah geçiyor. Bir tanesinin arkasında Celle Celaluhu yok. Anlatabiliyor muyum?
وَلَا تَجْهَرُوا لَهُ بِالْقَوْلِ كَجَهْرِ بَعْضِكُمْ لِبَعْضٍ اَنْ تَحْبَطَ أَعْمَالُكُمْ وَاَنْتُمْ لَا تَشْعُرُونَ. Yani Efendimiz Aleyhisselam'ı çağırırken de böyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi adıyla çağırmayın. He? La tec'alû du'â'ar rasûl. Yani birbirinizi çağırırken böyle Ali Mehmet dediğiniz gibi Allah Resulü Aleyhisselam'ı çağırırken de böyle Muhammed demeyin. Yani şimdi bazı kardeşlerimiz diyorlar ki biz protokolü sevmiyoruz.
Efendim neyi sevmiyorsunuz? Biz konuşurken böyle Allah Celle Celaluhu, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü bu ifadeler diyorlar hoşumuza gitmiyor. Yani böyle düz konuşalım, Muhammed diyelim. Yani arkadaşımıza konuşur gibi onlara Efendimizle de konuşalım. Şimdi bu kardeşlerimiz bazen böyle meal de yazabiliyorlar. Peki meal yazıyorlar ama o yazdıkları mealde Allah Teala onlara diyor ki ya peygamberi la tec'alu dua'ar rasul, yani Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı çağırırken ke duai ba'dikum ba'da, birbirinizi çağırdığınız gibi çağırmayın. Peygamber aleyhisselamla konuşurken ona Muhammed diye hitap etmeyin. Kulu ya Nebiyyallah, kulu ya Resulallah. Onunla konuşurken, çağırırken, nida ederken ey Allah'ın nebisi deyin, ey Allah'ın Resulü deyin, böyle konuşun.
Hoca Efendi hakkında bakıyorum ağza alınmayacak şeyler. Allah'tan korkar insan ya. O bizim hocamız. O bir alim. Yetiştirin de görün. Hadi bakalım. Hadi bir yetiştirin de görün. Bir Fethullah Hoca yetiştirin alnınızdan öpeyim. Bir Fethullah Hoca'nın ayakkabısını yetiştirin alnından öpeyim. Hadi bakalım.